Her siyasal partinin bir amacı vardır. İktidar olmak.
Evet.
Biz de iktidar olmak istiyoruz. Yani genel başkan olarak seçildiğim zaman da kendime göre bir hedef koymuştum. %40 olursa bizim için güzel bir hedeftir diye. Bu yakalarız yakalamaz o ayrı bir şey. Ve yine bir gazetede benzer bir soru sorulmuştu. Ona da benzer bir farklı bir yanıt vermiştim. Yani 3 aşağı 5 yukarı. Oyların anlamlı bir şekilde artması lazım. Yani sosyal demokrat oyların anlamlı bir şekilde yükselmesi lazım. Biz bunu sağlayabilirsek bana göre önemli bir aşama kat etmiş oluruz.
Yani %40 mı diyoruz?
%40 diyoruz. Evet. Tek başına ben değil yani yönetim kadrosu olarak elbette demek ki biz bu işi iyi götüremedik diyeceğiz. Bunu da çok samimi söylüyorum. Yani çıkacağız diyeceğiz ki biz çalıştık. Dilimizin döndüğü kadar halka gittik, dertlerimizi anlattık, çözümleri de ürettik. Ama ne yapalım? Beklediğimiz sonucu alamadık. Hadi bize eyvallah. Yeni grubumuz gelir. Cumhuriyet Halk Partisi bu açıdan çok zengin bir partidir. Güçlü adaylarımız var. Şimdi her hedef %100 gerçekleşecek diye bir şey yok ama hedefe yaklaştığınız ölçüde başarılı olursunuz. Yani %40 dersiniz de 42 olur. Yani gene mi istifa edelim? Ya biz hedeflemiştik ama üstüne çıktık, kusura bakmayın. Yok yani altında oldu. Ne yapalım? Ama çok altında oldu. Kusura bakmayın o zaman. Yani o zaman bunu başarılı olarak göstermek de doğru değil.
Vaktimiz çok kısıtlı, son bir soruyla finale gitmek istiyorum ama çok kritik bir seçime doğru gidiyoruz.
Evet.
Artık 6 aydan daha az bir süre kaldı şunun şurasında.
Evet.
Malum iktidar partisinde bir lider değişikliği oldu.
Evet.
Ne hedefliyorsunuz, ne görüyorsunuz? Yani taraftarınıza başbakanlık sözü verebiliyor musunuz? Sizin için başarı ve başarısızlık kıstasını merak ediyorum aslında.
Ne? Şimdi bakınız. Seçimlere hazırlanıyoruz. Çok güzel hazırlanıyoruz. Çok güzel projelerimiz olacak. Vatandaş borç batağında. Biz vatandaşı borç batağından nasıl kurtaracağız? Bunun projeleri de önümüzdeki günlerde düğmeye bastığımızda bütün bunların hepsini anlatacağız. Hedefimiz iktidar olmak. Türkiye çok zor durumda. Dışarıda zor durumda. Dışarıda. Yani dış politikası iflas etmiş. İçeride vatandaş zor durumda. Hükümetin keyfi yerinde. Biri kaçak sarayda oturuyor, öbürü başka işler yapıyor. Vatandaşın derdiyle ilgilenen yok. Üç, gerçekten baktığınız zaman emeklisi, çiftçisi, memuru, işçisi, taşeron işçisi bunların tamamı zor durumda. Herkes bir ışık bekliyor. Herkes bir çözüm bekliyor.
O ışıkta biziz ve başbakan olacağız mı diyorsunuz?
Biz o ışık olmak zorundayız. Bakın zorundayız diyorum.
Ve ben halkıma şunu söyledim. Sizden sadece 4 yıl için yetki istiyorum. 4 yıl. 4 yılda bizi deneyin. Onlar 12 yılda nereye getirdiler Türkiye'yi? Bir de bizi görün. 4 yılda ben ülkeyi nereye götüreceğim? Partiyi nereye getireceğim?
Başarısızlık kıstası ne peki burada? Yani belirli bir oy oranının altında kalırsam o zaman bırakacağım diyeceğiniz bir şey var mı mesela?
Elbette yani başarısız olursanız şimdi
Yüzde kaç yani? Geçen genel seçimlerin baz alacağız.
yani elbette yani başarısız olursanız oyunuz düşerse yani illa ben koltuğumda kalacağım diye bir düşüncem yok. Biz başarılı olmaya mahkumuz. Başarılı olmak zorundayız. Çocuklarımız için, gencecik çocuklarımız için, ülkemiz için, çiftçimiz için, emeklimiz için, işçimiz için, işsizimiz için. Bakın şimdi AKP kendisini ne diye tanımlıyor? Biz manevi değerlere önem veren bir siyasi partiyiz diyor. Hangi manevi değer? Kadına şiddet %1400 arttı mı? Arttı. Bonzai peynir ekmek gibi satılıyor mu? Peynir ekmek gibi satılıyor. Hırsızlık aldı başını gidiyor mu? Gidiyor. Hapishanelerde 20 binden 60 bine, 100-120 bine çıkan mahkum sayısı oldu mu? Oldu. Hangi manevi değerden söz ediyor?
Bunları düzeltmek için. Hedefinizi sormak istiyorum ve tahmininizi sormak istiyorum. Zira 35'lik bir oy hedeflediğini söylemiştiniz.
Evet.
Hala geçerli mi bu?
Hala geçerli ve onu tutturacağız.
Hı hı. Bu da aslında çok eleştirildi iktidar tarafından.
Aşabilirse.
Aşabiliriz de diyorsunuz.
Evet.
Şimdi Başbakan Davutoğlu'nu dün konuk ettiğimde dedi ki biz de iktidar olmayı hedefliyoruz ama CHP'nin böyle bir kaygısı yok. İşte problem de burada dedi. Kendileri acaba biz de iktidar olacağız diyebiliyorlar mı dedi. Bu noktada biz tek başımıza iktidar olamazsak bırakırız diyor musunuz? Nedir bu yöndeki?
Sayın Davutoğlu AKP'nin 2002'de %34 ile iktidar olduğunu, tek başına iktidar olduğunu biliyor mu acaba? %34 ile. Yani bu kadar yakın kendi tarihini dahi bilmeyen bir başbakana ben ne söyleyeyim? %34 ile iktidar oldular. Biz de %35 ile niye iktidar olmayalım?
Siz %35'le iktidar olabilir misiniz?
Elbette iktidar olabiliriz %35 ile. Bir hedef koyuyoruz önümüze. Hedef için mücadele ediyoruz. Ama Davutoğlu kimin oyu düşerse istifa eder mi?
Siz oyunuz düşerse istifa eder misiniz?
AKP'nin oyu düş...
Çünkü 2011 seçimleri 25.98'lik bir oy oranı var.
Ben söyledim zaten. CHP'nin oyu düşerse, yani biz diyeceğiz ki yani bu işi beceremedik, yapamadık. Ama o AKP'nin oyu düştüğünde istifa edecek mi? Ölçü budur. Ölçü budur.
Yani o zaman şunu anlıyorum buradan.
Dünyadaki ölçü de budur. Bakın siyasette dünyadaki ölçü de budur.
Yani bu noktada o zaman 2011 yılındaki seçimlerde 25.98'lik bir oy oranı vardı CHP'nin. Siz 25.98'in altına düştüğünüz zaman o zaman ben de kendimi başarısız addederim ve bu noktada istifa ederim mi diyorsunuz?
Yani en azından derim ki oturur kendimi sorgularım. Yani niye böyle oldu diye. Şey yaparız, arkadaşlarla otururuz, konuşuruz, değerlendiririz. Siyaset yani farklı bir alandır. Siyaset koltuğa yapışma anlamında değildir. Ben olmazsam siyaset olmaz, böyle bir algı da yoktur. Siyaset halka adanmışlıktır. Siyaset halkın sorunlarını çözmektir. Benim yola çıkış nedenim bu. Siyasette siyasetçinin cebi zenginleşmeyecek. Zenginleşecek kişi vatandaştır. Bunun politikasını yapıyoruz. Bunun mücadelesini yapıyoruz zaten. O nedenle özgüvenimiz yüksek. Niye oyumuz düşsün? Yani çıkacağız, millete anlatacağız. Emekliye, işçiye, çiftçiye, esnafa, kamyon şoförüne anlatacağız. Bizim dışımızda o kesimlerin sorunlarıyla ilgilenen ikinci bir siyasi parti yok. Bizim dışımızda o sorunların çözümüyle ilgili sağlıklı öneriler getiren ikinci bir siyasi parti yok. Biz de vatandaşa gideceğiz, anlatacağız. Anlatıyoruz da zaten. Oyumuzun düşeceğini değil, tam tersine %35'lik hedef koyduk. Bunu inşallah yakalayacağız.
%10'luk bir artış bekliyorsunuz o zaman bu seçimlerde.
Evet.